Bu ayet-i kerimede özellikle yüftenun ifadesi, bu fitne kelimesini biz biliriz ama Türkçedeki fitne değil. Türkçedeki fitne fesat bil, o şekilde değil bu. Kur'an'ın kavramı olarak, önemli kavramlarından biri olarak fitne ve bunun türevleri, bunun fiil biçimi, bunun isim biçimi, mastar biçimi vesaire, bu kelimenin özel bir anlamı var. İmtihan. Ama bu kelimenin imtihan anlamına Kur'an tarafından kullanılmadan önce de Arap dilinde şöyle bir alan için kullanıldığını hatırlatalım. Ki o sözlük anlamı bu kelimenin imtihan konusuyla ne gibi bir ilişkisi olduğunu netleştirmiş olalım zihnimizde. Araplar toprakla birlikte çıkarılan, yani altın madeninin olduğu toprağı bir işleme tabi tutmak için ateşe atarlar, ateşe tutarlar ya, yani altın madeni altın madeni olarak çıkmaz. Birkaç bin ton altından belki bir gram iki gram altın çıkar neticede. Altın madenin bulunduğu toprağın o ateşe sunulması, hararetli yüksek bir ateşe sunulması arz edilmesinden sonra altın cevheriyle posasının, curufun boşa, yani işe yaramayan kısmının birbirinden ayrıştırılması işlemine Arapçada fetene denir. Bu kelime kullanılır. Fetene. Fetentü zeheb der Araplar. Altını ateşe soktum. Niçin? Ayrışsın diye. Altın cevheriyle toprak birbirinden ayrılsın diye. Fetene kelimesini Kur'an aldı, imtihan anlamında kullandı. Anlaşıldı mı mesele? Yani ayrıştırma özelliği olan şeydir fitne. Bu kelimeyle, bu kelimenin anlamıyla ortaya çıkan imtihan kişinin samimi mi, sahtekar mı? Yani Allah nezdinde işe yarayan mı, işe yaramayan bir posa mı olduğunu ortaya koyan şeydir fitne. Yüftenun da bu kelimedir. İnsanlar imtihan edilmeyeceklerini mi zannediler? Yani zannettiler fitneye tabi tutulmayacaklarını mı? Yani böyle bir imtihana tabi tutulmadan iman ettik demenin kendileri için yeterli olduğunu mu zannettiler? Hayır. Dolayısıyla burada fitne kelimesi bu yönüyle kazanma ve kaybetmenin kriteridir. Kazanan ve kaybedenin ortaya çıkmasını sağlayan ölçü demektir fitne kelimesi burada. Fesat anlamında değil, bunu özellikle hatırlamış olalım.